İnternet üzerinden on üç bin beş yüz liraya aldığımız Lambert Baymak L P Y Compact yirmi dört modeli. Başka sitelerde on sekiz on dokuz lirayı da gördüm. Hızlı bir şekilde kutu açılımını yapıyorum. Burada cihazın montaj talimatları ile ilgili bazı bilgiler var. Bacısını da tabii ki göndermişler. Bakın burada az bir eziklik var. Önemli değil. Baca aparatlarında herhangi bir eksiklik yok. Bütün parçalar yerli yerinde. Bunların montajını sonra yapacağız. Öncelikle kombiyi montajlayacağız. Kombiyi dik bir şekilde tutarak daha sonra kendime doğru çekerek kutudan çıkartıyorum. İçinden bir tane metal parça çıktı. Bu muhtemelen montaj askı aparatı. Hemen bakalım nasıl olacak. İşte bu şekilde geçecek. Yani diğer deliklerden de montajını yapacağız. Kombi montajlarını yetkili servis yapmıyor. Onlar sadece gaz açılımına bakıyorlar. Hemen kendi kafama göre uygun bir yerler belirledim. Ben montajı yaparken genelde slotların üzerine bastırıyorum ki slotlar daha sonra kayma yapmasın. Çünkü slottan sıktığınız zaman daha sonra slot kayma yapabiliyor. Kombiyi asıyorum. İki tane askı yeri var. Önce askı aparatını teraziye aldım. Daha sonra cihazı astıktan sonra tekrardan teraziyle kontrolünü yapacağız. Yani kombi düştü mü düştü. İş bitti. Kombimizi astım. Bakın teraziyi görüyorsunuz. Gayet düzgün. Hemen hızlı şekilde bir petek montajımıza geçelim. Kombi şimdilik orada dursun. Alttaki su bağlantılarını sonra yapacağım. Peteğin arkadaki asma aparatının orta tarafını kullanıyorum. Kenarlarını kullanmıyorum. Mümkün mertebe merkezde gidiyoruz. Bu askı aparatlarını da delerken ben hep ortadaki delikleri kullanıyorum. Slot kullanmak bende yok. O en son çare. Deliği deldik. Bir iki dişte vidayı tutturdum. Daha sonra vidanın kafasına vurarak dübelin içeri geçmesini sağlıyorum. Üsttekini yaptıktan sonra tekrardan teraziye alıyorum. Yamuk olmasını kesinlikle istemiyorum. Bu işler düzgün olacak. Daha sonra alttakinde de slot kullanmıyorum. Ya siz kullanabilirsiniz. Ben kullanmıyorum. Daha sonra cırcırımla güzelce bunları sıkıyorum. Aynı şekilde bunu sağ tarafa da uygulayacağım. İsterseniz böyle ölçü alın, isterseniz de metreyle ölçü alabilirsiniz. seksen santim geliyor. Bakın ölçüyü aldım. Aynı yer, sıkıntı yok. Tekrardan üstteki deliğimi deliyorum. Peteğin yerden on beş santim yüksek olmasını istedim. Bunun için metalin alt tarafını yirmi üç buçuk santim olarak ayarladım. Bu sağ taraftakini de güzelce gönyeye alıyorum. Daha sonra da peteği asıyorum. Peteği hafif yukarı kaldırdım. Sonra da aşağı doğru bastırdım ve o yerine oturdu. Normalde bu peteğin oturduğu tırnakların içinde plastik olması lazım. Maalesef yok. Doğalgazcının yaptığı işe bakın. Koca plastik takmış. Oysa ben oraya takacağım malzemeyi bırakmıştım. Yapıştırma makinesi mi? O devam ediyor. Onun biraz işi var.